Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki şekildeki sistemde bir miktar helyum gazının sıcaklığı yirmi yedi santigrat derecedir. M musluğu açılarak sıcaklık yüz yirmi yedi dereceye çıkarıldığında helyum gazının basıncı kaç P olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu soruda iki olasılık var. Şimdi birçok öğrenci e, pistonlu kaplarda basınç değişmiyor deyip P'yi işaretleyebilir ama burada acaba P'nin değişme olasılığı var mı? Nasıl var mı? Yani şuradaki piston bu e, yani dış basınç dışarıdaki gaz bu pistonu itekleyip e, pistonu buraya getirirse, piston buraya dayanırsa artık bu bu kabımız sabit hacimli kap gibi davranır. Yani buradaki helyum gazının tamamı buraya girerse sabit hacimli kap gibi davranır. Bu durumda da ne olur? E, maddemizin basıncı değişebilir. Ama piston buraya dayanmadığı sürece şu noktada, şu noktada ya da şu noktada da durduğu sürece e, bu burada iç basıncımız dış basıncımıza eşittir. Peki nasıl yapacağız? Şimdi iki durum varsa şunu kullanacaksınız. Diyeceksiniz ki P bir V bir bölü N bir T bir eşittir P iki V iki bölü N iki T iki. Şimdi ben ilk olasılığı değerlendiriyorum. Acaba pistonlu kap gibi davranıp basıncım değişmeyecek mi? Bunun için ne kadarlık hacim gerekiyor onu hesaplayacağım. Onu da söyleyeyim. Bakın birinci basıncımız kaç? Burada iç basınç dış basınca eşit ve yani iç basınç dış basınca eşit ve basıncımız P. Hacmimiz bakın burada diyor bölmeler eşit aralıklı ve V litredir. Burada iki lit, iki birim olduğu için iki V bölü e, sıcaklığımız, ilk sıcaklığımız yirmi yedi derece. Şimdi bunu da Kelvin'e çevirmemiz lazım. yirmi yedi çarpı yirmi artı iki yüz yetmiş üç Kelvin'e çevirirken iki yüz yetmiş üç ekliyoruz. üç yüz Kelvin yapar. üç yüz eşittir. Bakın son basıncımız P olsaydı acaba hacmimiz ne kadar olurdu? V iki bölü son sıcaklığımız da e, buraya da iki yüz yetmiş üç eklerseniz iki yüz yetmiş üç artı yüz yirmi yediden dört yüz Kelvin yapar. Şimdi buradan işlem yaparsak e, basınçlar P'ler birbirini götürdü. Buradan iki sıfır attık. Buradan iki sıfır attık. O zaman buradan V iki için şunu söyleyebilir miyiz? Bakın dört kere iki sekiz, yani sekiz V bölü üç. Yani buradan da bölerseniz iki nokta altmış altı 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 diye devam eder. Peki burada hacmin iki nokta altmış altı olma şansı var mı? Yok. Yani bu durumda şunu, yani sorunun başında da söyledik ki demek ki dışarıdaki gaz bu pistonu itekliyor ve geliyor buraya dayanıyor. Artık bu maddemiz sabit hacimli bir e, kapmış gibi düşünüp soruyu ona göre çözüyorsunuz. Yani bu olasılık şu an yanlış çıktı. Çünkü hacmimizin iki nokta altmış altı olması imkansız. Yine aynı formülü yazıyorsunuz. Bu sefer son hacminizin üç V olduğunu düşünerekten son basıncınızı hesaplıyorsunuz. Bu şekilde söyleyelim. Yani bu sorunun esprisi, e, mantığı budur. Şimdi ilk basıncımız P. İlk hacmimiz iki V, ilk sıcaklığımız yukarıda da yazdığımız gibi üç yüz Kelvin. Acaba son basıncımız kaç olur? Hacmimiz üç V olursa sıcaklığımız da dört yüzdü. Yani bunun üç V'nin neden olduğunu şurada anlatmaya çalıştık. Umarım oturmuştur. Buradan hesaplama yapacağız. Şimdi V'ler birbirini götürdü. Şuradan bunlar da birbirini götürdü. O zaman dört kere iki sekiz. üç kere üç dokuz. Yani buradan P iki eşittir sekiz P bölü dokuz çıkacaktır ve cevap C şıkkı olacaktır.